Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni ve gerçekten çok ama çok işinize yarayacağını düşündüğüm nefis bir video ile karşınızdayım. Bu videoda gerçekten çok severek kullandığım, yediden yetmişe herkesin de çok seveceğinden emin olduğum farklı amaçlar için güneş kremlerinden bahsedeceğim ve hepsini anlatacağım. İzlemeye devam edin. Videoya başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Çünkü ben video yüklediğimde bana haber gelmiyor dememek için oradaki minik zil işareti son derece önemli. Evet arkadaşlar, artık yaz tatili geldi. Güneş kremi istekleri başladı. Bize güneş kremi öner, çocuklar için ne önerirsin, lekeli ciltler için ne önerirsin, işte organik ne önerirsin gibi bir sürü e, bize öneri yap diye mesajlar geliyor sizden. Çok teşekkür ederim öncelikle bana da danıştığınız için. Şimdi güneş kremi mevzusunu aslında ben daha önce çok güzel bir video yapmıştım. Eğer o videoyu hala izlemediyseniz zaten koyacağım. Bu video bittikten sonra mutlaka onu da izleyin. Çok güzel bir inceleme videosu yaptım. Her birini detaylı şekilde anlattım. Orada da hem yüksek fiyatlı hem de daha böyle marketlerde bulabildiğimiz uygun fiyatlı güneş kremleri de vardı. Çok güzel bir inceleme dosyası oldu. Bu ondan farklı olacak bir kere, onu söyleyeyim. Burada fark ettim ki farklı ihtiyaçlara yönelik güneş kremi önerisi istiyorsunuz. Ee, geçtiğimiz e, Fethiye tatilinde ben böyle hani plajdayken birazcık daha hani sıkıldım. Sizlerle de bir şeyler paylaşmak istediğim bir anıma geldi ve o güneş kremlerini severek kullandığım güneş kremlerini paylaştım ve çok fazla soru geldi ve dediniz ki Merve ne olur bunları sabitle. Sabitlemek, sabitledim ama gene de görmeyenler oldu. Bununla ilgili bir video çek dediniz. Ben de vallahi bunu sizin için çekiyorum açıkçası. Şimdi çünkü hani okullar kapanacak, oy vereceğiz falan filan derken e, tatile çıkmamız Temmuz ayını bulacak tahminimce. Gitmeden önce alırsınız. Daha da lafı fazla uzatmak istemiyorum çünkü birçok ihtiyaca yönelik bir sürü e, size bahsetmek istediğim güneş kremi var. Öncelikle benim şöyle bir çantam var arkadaşlar. Tam böyle güneş kremlerini koyabildiğim iki tane. Bir şeffaf gözü, bir normal gözü olan. Böyle çıt çıtlıyorum bunu. Şu an tabii çok doldurdum içine. Normalde bu kadar doldurmuyorum. Plaj çantamın içerisinde koyuyorum. Hem çocuklar için dediğim gibi önerilerde bulunacağım. Hem bebekler için hem lekelenmeye müsait ciltler için, şeffaf sevenler için falan filan bir sürü çok güzel önerilerde bulunacağım size. Şimdi ilkiyle başlayalım. Yüz nemlendiricisinden bir tane bahsedeyim. Vücudumuza sürdüğümüz güneş kremini yüzümüze sürmüyoruz. Öncelikle ona bir dikkat edelim. Yüzünüze kullanacağınız güneş koruyucu ayrı olmalı. Onu ayrıca, ayrıca alacaksınız. Onun için benim yıllardır kullandığım ve çok çok memnun kaldığım, gönül rahatlığıyla önerebileceğim marka La Roche-Posay'in Anthelios'udur. elli plus güneş koruma faktörüne sahip bir krem bu. Bunun yüzlerce <laughs> farklı çeşidi var. Sprey gibi olan Anthelios da var. Şu mesela benim en çok sevdiğim Ultra Light bu. Gerçekten çok çok ince, süt gibi sürdüğünüz anda zaten tamamıyla yüzünüz tarafından emiliyor. Aynı zamanda parlama da karşıtı, karma ve yağlı ciltler için birebir. Çünkü benim de yüz e, güneş koruyuculardaki en sevmediğim şey sürdüğünüz zaman yağlı yağlı oluyor. Bütün yüzünüz ayna gibi parlıyor. O çok kötü siyah nokta yapıyor. Gözeneklerinizi kapatıyor falan filan. Dolayısıyla yüzünüze kullanacağınız güneş kremi kesinlikle yağlı ve kalın olmamalı.
En ince formülasyonda olmalı. Anında cilt tarafından emilmeli, yüzünüzü rahatsız etmemeli. Hatta gerekiyorsa üzerine makyaj bile yapabiliyor olmalısınız. Dolayısıyla Anthelios'un bu Ultra Light'ını çok seviyorum. Bu Ultra Light'tır, bu da Anti-Shine'dır. İkisi de çok güzel. Ee, bazen bunu bulamadığımda bunu aldığım oluyor, bunu bulamadığımda bunu aldığım oluyor. Ama daha çok hep bundan kullandım. Yani bundan üç tane bitirdiysem bundan daha hani ilkindeyimdir. Ama bu da güzel. Karar verin, yapılarına bakın. İkisi de harika. Bu da gene aynı şekilde jele dönüşen incecik formülde. Nefis yüz için. Şunu paylaştığım zaman Instagram'da olay oldu. Eğer bilmiyorsanız mesela bazılarımız var ki birazcık plajdayken de iyi gözükmek istiyoruz. Cildimiz daha pürüzsüz gözüksün istiyoruz. Lekelerimiz gözükmesin istiyoruz. Haklısınız. Ben de mesela böyle zaten dudaklarım beyaz. Yüzüm de çok beyaz. Uykusuz olduğum zamanlarda gözlerimin altı iyice mor oluyor ve plaja da gidiyor olsam belki full makyaj değil ama en azından yüzümde bir renk olsun istiyorum. Son dönemlerde, son, son dönemlerde demeyeyim yanlış bir şey olacak. Çok uzun zamandır aslında bu ürünler var. Ama ben de son dönemlerde kullanmaya başladım. Bu da Bioderma'nın çok yüksek koruyuculuğu diyor üzerinde de elli plus güneş koruma faktörüne sahip olan e, karma ve yağlı ciltler içinde çok uygun olan, çünkü anda pudralaşıyor cildinizde, bir B B krem. B B krem demeyeceğim, B B krem. Niye B B krem dedim hakkında hiçbir fikrim yok. B B krem etkisi veren harika bir ürün. Bunu sürdüğünüz zaman e, gerçekten fondöten sürmüş gibi ya da B B krem sürmüş gibi oluyor cildiniz. Cildinizdeki bütün lekeleri kapatıyor. Güzel bir e, renk eşitsizliğinizi gideriyor. Güzel böyle bir ton veriyor yüzünüze. Makyajlıymışsınız gibi hissediyorsunuz ama dışarıdan birisinin makyajlı olduğunuzu anlaması mümkün değil. O da çok güzel yani. Çünkü fondöten sürüp gidemiyoruz. E, gitmemeliyiz zaten e, deniz kenarına. Bu sizin belki de, hatta bir şey söyleyeceğim inanmayacaksınız. E, yaz boyunca B B krem ve fondöten yerine kullanacağınız yegane ürün olacak. Bunu sürüp üzerine allık sürüp farınızı sürüp makyajınızı yapıp çıkacaksınız yani. Gerçekten muhteşem bir ürün. Ben bunu paylaştığımda herkes dedi ki ben bunu alıyorum turuncu. Siz hangi rengini kullanıyorsunuz? Siz açık tenlisiniz çünkü. Sizdeki rengi ne diye arkadaşlar, bendeki renge güzel soru. Bendeki renge en açık tonudur diye tahmin ediyorum. Çünkü üzerinde natural color yazıyor. Evet, natural color. Natural color. En açık rengine bakın yani. Mutlaka zaten böyle bir fondöten gibi sekiz dokuz tane rengi olduğunu zannetmiyorum. Büyük ihtimalle üç rengi vardır yani. Açık, orta, koyudur. En açık rengini alın. Yani benim gibi açığa yakın orta tenliyseniz, açık ve orta tenler en açık tonunu e, tercih edebilirler. İçerisinde hiçbir şekilde turunculuk barındırmıyor. Asla böyle yüzünüzde tüp patlamış gibi olmuyor. Oksitlenip koyulaşmıyor da. Harika bir ürün. Gerçekten de cildinizi çok güzel koruyor ve harika bir matlık veriyor. Yüz için bunları bahsettim. Şimdi benim dövmem yok. Bugüne kadar hiç dövme yaptırmadım ama dövmesi olan çok arkadaşım var çevremde. Dolayısıyla biliyorum ki dövmesi olan insanların dövmelerinin renginin kaçmaması, o güzelliklerinin mahvolmaması için güneşten ekstra ekstra korumaları gerekiyor dövmelerini. O yüzden Ben de size dövmelerinizi koruyacak, renklerini soldurmayacak yüz faktör, bakın yüz S P F e, faktörlü bir ürün önereceğim. Bionnex'in ürünü. Bionnex aslında okunuşu. Bunu bütün vücudunuza sürmenize zaten hiç gerek yok. yüz bence çok fazla. Hiç gerek yok. Ben normal yaz tatilimde otuz ve elli arası hep gidip geliyorum. Hani yüzü yüzünüze de bence uygulamayın o kadar. Ama dövmelerinizin üzerine ayrı, ayrıca uygulayın. Bütün vücudunuza otuz ya da elli sürdünüz ya da ihtiyacınız neyse. Bölgesel olarak dövmelerinizin üzerine bu yüz koruma faktörü sürebilirsiniz. Gerçekten müthiş. Bütün o yaz boyunca güneşin soldurma ihtimalini ortadan kaldırmış olursunuz yani. Bunu sadece dövme için öneriyorum. Yüz için önermiyorum. Ya da farklı bölgeler için. Ha şu olabilir belki. Başka hani güneş görmemesi gereken neyiniz olabilir? Bir ameliyat iziniz olabilir. Aklıma geliyor. Beniniz olabilir. Hiç güneş görmemesi gereken. Lekeniz olabilir çok spesifik. Onların üzerine hani böyle bölgesel olarak uygulamanızı öneriyorum. O da aklınızda olsun. Şimdi mesela bazı insanlar da güneş kremlerini hiç sevmiyor. Güneş koruyucuları sevmiyor. O bikinileri bulaşanları ben de hiç sevmiyorum. Onlar bence zaten artık çok eski formülasyon, çok eskide kaldı. Gerçekten mahvediyor bikinileri ve çıkmıyor arkadaşlar o lekeler. Koltuk altı rolonu gibi bütün bikininiz bembeyaz oluyor. İstediğiniz kadar çitileyin, istediğiniz şeyle yıkayın. O böyle kireç gibi olan güneş kremlerini hiç sevmiyorum. Çocuklar için de hiç önermiyorum. Kendiniz için de önermiyorum. Çünkü gerçekten cilt yüzeyini tamamen kapatıyor ve isilik yapıyor. Koca insanım yani, bende bile isilik yapıyor o tarz kremler. O yüzden o kadar kapkalın kireç gibi kremlere bence hiç gerek yok. Ee, bazı insanlar şeffaf seviyor. Mesela benim eşim güneş kremi artık mevzu olduğu zaman kesinlikle ben diyor hani şeffaf, tamamıyla clear, su gibi olanları çok seviyorum diyor. Daha önce ben e, Garnier'inkinin, bunun, ondan da bahsedeceğim, elli plus'ını, şeffafını kullanıyordum. Çok da güzeldi, çok da memnundum. Her tatilde bir tane böyle yanınıza hani fos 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 her tarafınıza sıkabileceğiniz, zaten daha bol kullanabileceğiniz diyeyim. Nispeten diğerlerine göre uygun fiyatlı bir tane mutlaka elinizde olsun. Bunun normal krem gibi olanı da var, şeffaf olanı da var. Çok memnundum ama bu sene şunu keşfettim. Yine Garnier'in çift fazlı koruyucusu, otuz koruma faktörlü. Bu da böyle böyle sallıyorsunuz. İçerisinde aloe vera var. Bakın bir tanesini bitirdim zaten tatilde. Tüm vücuduma kullandım. İkincisini aldım. Tamamıyla şeffaf. O kadar güzel bir kokusu var ki ve gerçekten müthiş bir kadifemsi his bırakıyor vücudunuzda. Bunu da böyle fos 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 sıkıyorsun. İstiyorsan sıktığın gibi bırak ama ben sıktıktan sonra yine de yani şöyle bir dağıtma taraftarıyım. Her zaman sprey ürünlerde. Sık, unut. Her tarafında misler gibi kullan. Böyle uzaktan azıcık bunu yüzünüze de sıkabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz bundan. Gerçekten çok güzel şekilde koruyor cildinizi. Aynı zamanda da hiçbir şekilde ağırlık yapmıyor vücudunuza. Hiçbirinize de leke bırakmıyor. Bunu çok öneririm. Gerçekten çok öneririm. Harika bir ürün. Ama dediğim gibi bunun da şeffafını da istiyorsanız alabilirsiniz. Bu da zaten aslında bahsetmiş oldum. Hem U V A hem U V B, uzun U V A ve aynı zamanda da kızılötesi ışınlara karşı da sizi koruyor. Şeffafı da var, losyon gibi olanı da var. İkisi de muhteşem. Bol bol hani tüm aile boyu çocukları Biraz dışarıda bırakarak, ufak çocukları dışarıda bırakarak kullanabilirsiniz. Çok güzel bir krem. Arada çocuk dedim, hadi bir tane o zaman çocuğa gireyim. Şimdi bebekken ayrı, çocukken ayrı güneş kremi kullandım ben Melisa'ya. Çünkü artık büyüdü. Artık o kadar bebekken kullandıklarımı kullanmıyorum. Birazcık daha yeni şeyler keşfettim. Şunun gibi, işte Daylong'un elli Plus Kids'i gibi, onlardan bahsedeceğim. Ama önce bebeğe bir gireyim. Çünkü bebekte e, bazı doktorlar güneş kremi kullanmayın diyor. Bazıları e, organik olanları kullanın diyor. Bu tamamıyla sizin ve doktorunuzun karar verebileceği bir şey. E, ben Melisa'da çok olmamakla beraber organik e, güneş kremi kullandım. Yakmak istemedim çocuğu çok bebekken. Ama zaten çok da güneşe çıkarmadım yani. Genelde hep gölgede tutuyordum. O zamanlarda Bella Bee'nin, şu markayı çok severim ben. Zamanında pişik kremlerini de çok kullandım Melisa'ya. İşte şampuanlarını da çok kullandım. Vücut yağlarını da çok kullandım. Bella Bee'nin e, Sunny Bee Sunscreen Spray diye bir ürünü var. Organik bu tamamıyla. E, şey kırk plus. U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyor. İşte hipoalerjenik, içerisinde paraben yok, alkol yok falan filan yani. Zaten bir bebek ürünü ve zaten organik olduğu için. Bu markayı çok öneririm. Çok güzel. Aklınızda olsun. Bunun mesela sinek kovucu spreyleri de var. Organik. Ee, o da ihtiyacınızı görebilir. Şimdi artık sivrisinek dönemi de başlıyor. Bebekken Bella B, Burt's Bees en çok benim içime sinenler organik içerikli olduğu için. Ama Mustela da var. Mustela'nın şampuanlarını çok beğenmekle birlikte mesela güneş kremlerini o kadar beğenmiyorum. O da çünkü çok kalın ve çok yağlı. Melisa'da isilik yapmıştı. Birazcık da deneme yanılma yöntemiyle göreceksiniz. Ama bundan çok eminim yani. Kefilim, incecik yapısı. Kesinlikle öyle kireç gibi bir güneş koruyucu olmadığı için bebeğiniz de şey yapmaz, isilik yapmaz. Çocuklar için de artık dedim ya, Melisa büyüdükten sonra ben kaç yaşından itibaren, üç yaşından itibaren iki senedir yani Daylong'un çocuklar için olan elli plus güneş koruyucusunu kullanıyorum. Çok memnunum. Yapısına da bayılıyorum. Böyle elime sıkıyorum. Bayağı da yoğun bir şekilde bütün vücuduna yayıyorum. Hem çok güzel nemlendiriyor hem de güneşten çok güzel koruyor. Bu bitti zaten. İkincisini aldım bu yaz için. Ama bir de Amerika'ya gittiğimde benim her yaz beraber tatil yaptığım arkadaşım var Burçak. Çok e, vloglarımda görmüşsünüzdür eminim. Burçaklar Texas'a gittikleri zaman Amerika'da işte e, oradaki marketlerde bunu görüp almışlardı. Gördüm tatilde, hani ambalajı çok güzel olduğu için bu ne ya falan dedim. Dedi böyle böyle işte bunu aldım, çok memnunum. Bu da aynı şekilde böyle e, sprey. Bu yetmiş plus. E, orada da dermatologların en çok önerdiği, üzerinde yazıyor bakın. Dermatologların e, en çok önerdiği güneş kremi buymuş. Bu da hem ıslak hem kuru ciltler için uygulanıyor. Bir de bunun stick olanı var. Kivi kokuyor bu. Çok güzel. Bunu bitirdik bu arada biz bir tatilde, gitti yani. Biraz bunlar çabuk gidiyor çünkü rüzgarla beraber sıktığınız zaman zaten birazcık yarısı, itiraf edeyim, bu tarz gazlı e, ambalajlarda biraz böyle havaya karışıyor. Bu da stick olanı. Böyle açıyorsun. Sadece yüz için değil bu. Bunu böyle omuzlarına da sürebilirsiniz çocuğunuzun. Kendinize de kullanabilirsiniz bu arada. Mesela Cem buna bayılıyor. Diyorum ki kullanma ya, yok bu Türkiye'de, bir daha bulamayacağım bundan.
Çok güzel yapısı. Yüz tarafın, yüzünüze de dediğim gibi sürebilirsiniz. Omuzlarınıza da sürebilirsiniz. Bölgesel olarak böyle çocuğunuzun da bir alerjisi bir şey varsa onların üzerine falan da kullanabilirsiniz. O da çok güzel. Çocuklar için yani ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Daylong ve işte bu Neutrogena. Bittikçe Daylong alıyorum. Çok memnunum yani. Şimdi gelelim lekeli ciltlere. En önemlisi. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Ben hiç bugüne kadar leke problemi yaşamadım. Çünkü hep yüzümü çok iyi korudum. Zaten güneşlenmeyi çok seven bir insan olmadığım için güneşi almam gereken, D vitaminini almam gereken saatte zaten çıkıyorum. Alıyorum on beş yirmi dakika neyse D vitaminimi. Sonra hep hani güneş koruyucularımı sürüp e, şemsiyenin altında takılıyorum genelde yani yaz tatillerimde. Fakat bu sene bakın sadece ben diyeyim on beş dakika, siz deyin yirmi dakika. Yüzüme sürmedim güneş koruyucu bu, bu tatilde. En son gittiğimiz Fethiye tatilinde. Ay işte Melisa'nın mayosunu değiştir bilmem ne yap, hadi öğle yemeği falan filan derken on beş dakika şöyle bir güneşin altına gittim geldim ve anında hemen burnumda, şu an fondöten olduğu için belki çok belli olmayabilir, bir B B krem var yüzümde. Anında burnumun tam ortasında ve hemen gözümün çevresinde iki tane kahverengi leke oldu. Yani şunu demek istiyorum size. Güneş <laughs> artık bir de günümüzde biliyorsunuz yani ne kadar zararlı eski güneş, güneş artık eski güneş değil yani. Ne kadar zararlı ışınları hele ki güneş tepedeyken gönderiyor cildimize. on beş dakikalık bir sürede bile cildiniz lekelenebilir. Güneşin altında upuzun saatler yatmanıza gerek yok yani lekelenmek için. Onu söylemeye çalışıyorum. O yüzden hele bir de lekelenmeye müsait bir cildiniz varsa mutlaka lekelenmeye yönelik, daha doğrusu lekelenme karşıtı, cildinizi gerçekten çok iyi koruyan koruyucular kullanmalısınız. Özellikle tabii tüm vücudumuza dikkat edeceğiz. Orası ayrı konu ama yüz en önemli şey. Yüzün lekelenmesini çok daha iyi şekilde kontrol altına almamız gerekiyor. Çünkü daha sonra bunlardan kurtulmak çok zor. Yani friksiyonel lazerler bilmem neler, artık teknoloji çok gelişti. Mutlaka e, çaresi var ama yüzde yüz yok hiçbir şeyin. Benim bugüne kadar kullandığım en iyi lekelenme karşıtı, başkaları mutlaka vardır. Her zaman önerilerinizi bekliyorum ama benim için en iyisi Actinica. Bakın arkasında bile o storylerimde de söylemiştim. Non-melanom, deri kanseri ve güneş alerjisine karşı etkisi kanıtlanmış koruma, çok yüksek U V koruması var bunda. Gerçekten hani Allah korusun cilt kanseri olan insanlar bile bunu kullanabiliyorlar. O yüzden ne olursunuz bir araştırın. Kendi web sitesine de bakın. Bu da aynı zamanda bu arada Daylong'un markasıdır ama Daylong'un hani daha ne denir böyle dermokozmetik markası gibi. Zaten Daylong da hep eczanelerde satılıyor. Markette bulamazsınız. Dermokozmetik bir marka Daylong. Bu da onun hani birazcık daha böyle üst level bir markası yani daha hani lekelenmeye yönelik olan markası Actinica. Çok farklı versiyonları var. Birazcık daha aynı o La Roche-Posay'de gösterdiğim gibi daha ince olanı da var, böylesi var. Ben bunu çok seviyorum. Bunu yüzümde kullanıyorum. Bioderma'nın dışında. Mesela şimdi artık bundan böyle gördüm, lekelenmeye başladım. Hemen tekrar buna geçeceğim. Ben çok memnunum. Son dönemlerde çok çıktı bu tarz böyle lekelenme karşıtı şeyler. Bir bakın, değerlendirin. Başka genel olarak ailesel kullandığımız, eşim de mesela yanmayı hiç sevmez. Onda da ben hep Daylong kullanıyorum. Yıllardır Daylong kullanıyorum. elli plus'ını kullanıyor mesela eşim kendine. Ben artık birazcık daha böyle otuzlardayım.
elli o kadar çok kullanmıyorum. O yüzden Daylong'un bu otuz olanını kullanıyorum. Bir de bu Sensitive çok çok incecik gerçekten. Yani böyle sıkıyorsunuz. E, bu da anında böyle şey gibi, losyon gibi emiliyor cildinizden. Yani Daylong'dan çok memnunum. Alırsanız asla pişman olmazsınız. Teşekkür edersiniz. Ondan eminim yani. Sonra o storylerde bir tane de şeyden bahsetmiştim size. Ee, bu tarz böyle artık zaten dedim ya, kireç gibi olanları kullanmayın hiç. Ama e, elinizde varsa bitirmek istiyorsanız bir tane en azından onu temizleyebilecek bir mendil olsun elinizde. Çünkü onlar normal ıslak mendillerle temizlenmiyor. Bu güneş koruyucuları temizleyen mendil. Bunu da Missha'dan aldım. Gerçekten güzel temizliyor. Denedim yani elimde. Kireç gibi olanlardan kalmıştı Melisa'nın eskiden kalma. Onları denedim. Çok güzel temizliyor. O da aklınızda olsun. Bir tane de yeni bir şey keşfettim. Bu da tatilden sonra geldi. The Body Shop'un Skin Defense diye bir ürünü. Face mist aslında bu. Normal böyle yüzünüzü hani ne denir? Ferahlatmak, biraz böyle sakinleştirmek, nemlendirmek için bir e, yüz spreyi. Fakat aynı zamanda da e, otuz koruma faktörlü. Bunu böyle uzaktan, biraz uzaktan sıkın yalnız. Yakından sıkarsanız çok kötü gözünüzü yakıyor söyleyeyim. Böyle yapacaksın. Böyle. Böyle güzel de bir kokusu var. Aklınızda olsun mesela. Makyajınızı yaptınız. Sıkın şey yerine, e, siz söyleyin adını. Makyaj sabitleyici yerine bunu sıkın yüzünüze. Hem otuz koruma faktörü var hem de böyle güzel makyajınızı da aslına bakarsanız güzel şekilde sabitliyor. Ve evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Zaten çok hiç dıdı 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 durmadan konuştum ama istedim ki şimdi e, şeyden sonra tatile gideceksiniz, okullar kapandıktan sonra tatile gitmeden önce düşünün, taşının, benim neye ihtiyacım var, ben ne yapmak istiyorum, nasıl bir formül istiyorum, kim için istiyorum. Bunların hepsi zaten hakikaten yediden yetmişe anlattım. Lekeli olan cilt dedik, dövmeli olan cilt dedik, çocuk dedik, şeffaf sevenler dedik. Başka ne dedik? Bebek dedik. Birazcık daha bakımlı gözükmek istiyorum diyenler, biraz böyle makyajlı gibi durmak istiyorum diyenler için dedik. Hakikaten şunu sürün, bir de e, suya dayanıklı maskara sürün. Bildiğiniz yaz makyajı. Çok güzel, bakımlı ve şey duruyorsunuz yani. Bunların hepsinin adlarını, isimlerini, modellerini, her şeyini e, merve özkaynak nokta com'daki blog yazısında bulabileceksiniz. Eğer bulabilirsem sizler için link eklerim. Hiçbir şey, hiçbiri zaten sponsorlu değil. Hani koyacağım linkler de tamamıyla benim hani Google'dan bulup koyacağım linkler. Sadece size kolaylık olsun diye güvenilir şeyleri bulup e, linklerini koyuyorum. Güvenilir siteler bulursam linklerini koyarım, eklerim yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin ekleyecekleriniz varsa güneş kremi ile alakalı lütfen her zaman olduğu gibi videonun yorum kısmına yazın ki çünkü oradan çok fazla görüp fikir alıp satın alma kararını verecek kişi oluyor. Ve bu kadar arkadaşlar. Umarım gerçekten faydalı olur. Tatile giderken güneş kremlerinizi alın, yanınızda götürün. Ee, ve lütfen sürdüm ben otuz koruma faktörümü, bütün gün gezeceğim diye bir şey yok biliyorsunuz. Onun belli bir koruma süresi var zaten. Üzerindeki o otuz elli ibareleri size koruma süresini e, gösteriyor. O yüzden lütfen e, sık sık da yenilemeyi unutmayın. Tabii ki D vitamininizi alın ama olması gereken saatte D vitamini almanız gereken saatte D vitamininizi alın ve güneşte cildinizi haşlamayın.
Ne olursunuz. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.